Hello. Vlog sevildiği için hemen yeni bir vlogla geldim. Şimdi Türk markete gidiyoruz, size oraları biraz göstereceğim. Cat görmüşüm gibi şu çantayı almaya da bayılıyorum. Bu arada videolarda sesimin az gelmesiyle ilgili bir sorun varsa, ki şu an arabada olduğumuz için yine az gelecek büyük ihtimalle, ama yazarsanız en azından mikrofon alana kadar bir çözüm bulmaya çalışırım. Bakın şu burası benim okulum. Türk Market'in bayraklarına bakın. Geldik. Buraya gelince park yerinden itibaren hemen Türk Market <laughs> olduğu anlaşılıyor. Park yerindeki sıkışıklıktan vesaire. Evden buraya gelmemiz bir arabayla 7 dakika falan sürdü. Şurada şöyle bir balıkçı var. Aslında Neu'nun küçük bir yer olmasına rağmen iki tane Türk market var. Bu biraz şaşırtıcı. Ama biz buna geliyoruz genelde. İstiyor musun lokma? Türk markete su almak için gelen.
Tost ekmeklerimiz bu tarafa gelmiş. 27.03. Daha geç var mı? 30.03 var. Olabilir. Alman marketlerinin sessizliği peki. İnsanların da sesi çıkmıyor marketinde, müzik falan çalmıyor ve sadece ara sıra kasa anonsları geçiyor. Bu kadar. Harika. Şöyle peynirler aldık. Mozzarella'yı ve şu Twister'ı biliyorduk da şunu yeni deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Bir de şöyle gerçek cheddar aldık. En aromalısından.
Şimdi bir tane şundan. Sadece bezelye mi alsam, havuçla karışık bezelye mi alsam? Havuç almadığım için böylesini mi alayım? Bu da çok büyük ama ya. İki seferde pişirmem gerek. Bunlar da böyle dörtlü. Dörtlü mü, üçlü mü? Üçlüymüş. Bilemedim. Şu pasiyerte tomatından denedik. Bu bayağı güzeldi bu arada. Domates sosu gibi bir şey ama pürüzsüz yani. Tane tane değil. Ya biz sadece sandviç ekmeği alıp çıkacaktık arkadaşlar. Bu ne? Alışveriş bağımlılıktır. Ve bu hijyen bölümünde cif yokmuş. Lidl'dan puan kırıyorum. Neden cif yok arkadaşlar? Cif çok evrensel bir şey ya. Cif dediğim de işte cif malzemesi yerine geçecek bir şey. Şimdi bir tane donuk patates seçecekmişim. Biz şundan alıyorduk. Ama bundan bu ara çok yedik. Şu tırtıklı güzel duruyor. Tırtıklı mı alsam, şundan mı alsam? Tırtıklı alayım ya. Ya bir ara bu marketi daha detaylı gezeriz. Şimdi biraz bizim alışveriş odaklı oldu. Ve cips eklendi. Daha detaylı bir Lidl videosu da çekeriz. Şu self kasalar da burada yoktu. Sonradan koydular. Ben koyacaktım. Şunu kadın koydu ya. Neyse. Yes, %1 şarjımla arabayı bırakma görevim. Ya evden 3'te mi ne çıktık biz? Saat oldu 5. Evet, marketten geldik. Dışarıda şarjım bittiği için birazcık telefonun şarj olmasını bekledim. Namaz falan kıldım o sırada. Şimdi aldıklarımızı yerleştirip yemek yapacağım.
Ya ben de bu miktar şeyleri hiç yok ama inşallah az ya da çok olmamıştır. Evet, tam zamanında gelmişiz ya gerçekten. Yağmur başlamış. Şimdi patatesleri haşlanmaya koydum. Tepside kumpir yapacağım. Bir de yoğurt çorbası yapacağım. Şimdi yoğurt çorbasının hazırlığına geçiyorum. Tarifi de ChatGPT'ye sordum. Şimdi buradan yapacağız. Dışarıda fena bir şeyler oluyor. Aşırı hızlandı. Büyük ihtimalle şu an dışarıda olsaydık bu video bu kadardı. Yani daha fazla devam edemezdim <laughs> perişanlıktan. Buranın unları bana birleştirmiyormuş gibi geliyor. O yüzden bunun dediğinden biraz fazla atacağım. Ustalık eserlerim. Fona müzik koymama gerek kalmadı ya. Yağmur sesiyle yemek yapıyormuşuz gibi oldu. Tarifi yarım ölçü yapınca yarım yumurta sarısı gerekiyordu. O yüzden en minik yumurtamı seçtim. Şimdi yarım yumurta sarısı koyabileceğime göre. Suyunu ekledim. Kaynayınca da şehriyeyi ekleyecekmişiz ocakta. Yes, ocağa gidiyor. Böyle. Bir de şöyle bir börek aldım. İnşallah güzeldir. Deneyeceğiz bir ara.